Herkese merhaba. Yeni vloguma hoş geldiniz. Hava alanının en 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 parlak, en boş, en güzel yerini buldum. O yüzden maskemi şu anda çıkarttım. Ee, gerçi normal şu arkada bir şeyler yiyenler var. Türkiye'ye geliyorum. Yes, evet. <laughs> Türkiye'ye geliyorum. Ya aslında birazcık heyecanlı oluyorum. Türkiye'ye ne zaman böyle tek gelecek olsam şu en son hatırlıyor musunuz? Çok kötü bir seyahatim olmuştu. Her şey kırılmıştı. Ben ağlamıştım falan böyle. Çok yardımcı olanlar olmuştu bana. Hatta üzerine böyle hala izlemediyseniz izleyin bence gerçekten. Çünkü bazen bana niye bu kadar mutlusun Allah'ım falan diye böyle çok pozitifliğimle ilgili hani mesajlar alıyorum, yorumlar alıyorum ya. Bence o videoyu izleyin çünkü o anda gerçekten bütün pozitifliğimi, bütün böyle soğukkanlığımı, serinkanlığımı kaybetmiştim. Çok kötüydü, çok moralim bozuktu. Şu anda böyle kızımın bana yaptığı lucky charm, yani işte böyle bak her şey cebimde, yanımda, kızlarımın böyle bana yaptığı şeyler. Çok böyle kısa bir Türkiye ziyaretim olacak. Çok önceden alınmış bilet. Yani bu arada inanılmaz ucuz bir bilet. Gidiş dönüş yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz elli lira. Yani seksen beş frank filan. Pegasus'tan buldum. Acayip iyi bir bilet. Ve aslında şöyle, mesela daha önceden böyle bilet bulduğunuzda, e, korona testi filan aldığınızda burada yüz elli yüz altmış frank, yani bin beş yüz bin altı yüz lira neredeyse, on frank diyorum, bir franga on lira gözüyle baktığımda. O zaman aslında ucuz bilet bulmanız çok bir işe yaramıyordu. Orada test yaptır, burada test al. Hani bu testlerden dolayı uçak biletiniz ne kadar ucuz da olsa birazcık böyle farklı oluyordu. Ama şu anda zaten aşı var. Ya yakında zaten İsviçre'ye böyle, İsviçre'den Avrupa'ya da yirmisinden sonra yeni bir haber çıktı. Bu ayın yirmisinden sonra biz biliyorsunuz Avrupa içinde İsviçre'de yaşayanlar işte İtalya'ya bir yerlere tam gidebilmeye, gezmeye başlamıştık, Fransa'ya, Almanya'ya. Ama tekrardan galiba bu gibi şeylerde bir böyle daha ciddi, daha sıkı bir şeyler geliyormuş diye haberlerde okudum. Çok emin değilim. Neyse, Türkiye'de görüşürüz arkadaşlar. Acayip güzel, gerçekten çok gezmeli, çok iş yapmalı bir vlog olacak. Takipte kalın. Bye bye. İstanbul'a ya da belki de başka ülkelere defalarca kere böyle uçak kullanıyorum. Her seferinde böyle karşıda biri beni bekler mi? Hani böyle ismim yazılı olur mu falan diye bekliyorum her seferinde. Şimdi arabamı alacağım. Arabamı zaten artık nereden alacağımı tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ondan sonra da perdeleri almaya gidiyoruz. Arabamı buldum. <laughs> Süper ya, bakar mısınız? Melike Uysal, yes, this is me.
Beni süper karşıladılar. Acayip sevindim. Böyle karşılanmayı hiç beklemiyordum. Acayip mutlu oldum. Ha bir de az önce yani daha havaalanından çıktım şey diyorum ya. Ya kimse beni karşılamıyor. Hiçbir yerde adım yazmıyor. Bakar mısınız? Çok güzel ya. Çok mutlu oldum. Ya artık beni böyle İstanbul'a geldiğimde nereden araba kiralayacağım derdinden kurtardığınız için süper böyle bir araç kiralama şirketiyle birlikte çalıştığım için acayip mutluyum. Artık kendimizi bir aile gibi hissediyorum. B iki Car Lease ailesiyle birlikte. Şimdi nereye gidiyoruz? Benim perdeleri almaya gidiyoruz. Perdemi almaya geldim. Acayip yol karışıktı. Evet. Zaten ödemeyi yapmıştım ben.
Şöyle buyurun. Tabii. Ee, araçla mı geldiniz? Plaka var mıydı?
Evet evet araçla geldim.
Tabii.
Aracın plakası mı lazım?
Evet, bazı plakadan bunu kendisi alıyor. Yani teyit etmek amaçlı ürünü kim aldığına dair. Ama gelmek istemiyorsanız çok da problem yok.
Oo, ya hayır hayır sorun yok. Araç kiralık. Daha plakayı ben bile otuz dört R bir şey.
O zaman hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam. Ben bilgisayarı çıkartıp geleceğim bu arada.
Tamam bekliyorum ben. Bunları İsviçre'deki ev için diktirdim. Şöyle parlak aslında görünüyor mu bilmiyorum ama böyle güzel sade bir tül. Normalde evdeki cam beş metre, çok büyük. Yani dediğim gibi buleti çok önce almıştım. O yüzden zaten perdemi de bir ay önce sipariş verdim, diktirdim ve bunu alıp şimdi İsviçre'ye gideceğim. Ya umarım iyi olur. Şimdi böyle video çekiyorum, anlatıyorum ya. Burada bir tane çalışan var. Aa, İsviçre'de mi oturuyorsunuz filan. Direkt asgari ücretlerden bağlayıp. Hani çünkü ben fiyat uygun filan deyince hani hani ne kadar oluyor, kaç lira oluyor, hemen sohbete girdik. Ya Türkiye'yi çok özlüyorum. Yani böyle gidiyorsunuz, direkt böyle bir şey yapıyorsunuz. Hemen böyle sohbet, konu, daha hiçbir şey yemedim. Perdeyle ilgili bir işlem var. Bunu yapacağım. Yani şimdi diyeceksiniz ki gece gece niye perde almaya geldin? Ya zaten gerçekten iki gün kalacağım burada. O yüzden de her anım, her dakikam planlı, inanın. Zaten ben normalde Instagram'dan takip edenler bilir. Ben günümü bile planlıyorum. Mesela sabah kalkıyorum işte atıyorum. Bir saat şunu yapacağım, bir buçuk saat bunu yapacağım, yarım saat Mochi ile oynayacağım. Hepsini böyle yazıyorum. Ve bu sebeple de aslında yapacağım her şeye hem yetişiyorum hem de inanın yorulmuyorum. Yani akşam olduğunda hiçbir şey yapamadım, Allah'ım hiçbir şeye yetişemedim diyemiyorum. Yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. Yaptıkça böyle tik atıyorum. Eğer ki çok fazla yapmam gereken şey varsa da en önemlileri seçip en önemlilerle yani böyle yola devam ediyorum. Yani inanın çok iyi bir şey. Evimin asansörünü hatırlayanlar, evime geldim. Şu anda aslında bayağı bir geç. Saat on bire falan geldi. Merve ile buluştuk. Nişantaşı'ndayız her zamanki yerimizde. Ya muhtemelen beni çok duyamıyorsunuz. Kahvaltı edeceğiz şimdi.
Herkese merhaba.
<laughs> Yes, evet.
Merve İstanbul vloglarımın baş kahramanı.
İstanbul benden soruldu. İstanbul'a gelince neler yapacağımızı planlayıp devam edelim.
Aynen. Aynen, aynen. Şimdi Merve'den ayrıldım ve Mete Aksu Kliniğe geldim. Burun estetiğimi olduktan sonraki ilk kontrolüm diyebiliriz. Normal biliyorsunuz ameliyat olmuştum. Ondan sonra onuncu günündeydi galiba. Ameliyatın onuncu günüydü. Korona testi oldum. on birinci gün uçağa bindim. O zamandan bu zamana yaklaşık tam beş ay oldu. beş aydır ilk defa kontrole geliyorum. Ben Türkiye'ye geldiğimde doktorum Amerika'daydı. O yüzden görüşememiştik. Burnumla ilgili çok fazla yorum alıyorum. Yani bilmiyorum ben benden işte yok burun delikleriniz eşit mi, yok işte burnunuzun şurası birazcık yamuk gözüküyor falan diye. Yani normalde bununla ilgili aslında ayrı bir vlog çekmeyi düşünüyorum ama yani ben memnunum. Yani yamuk mu değil mi göreceğim birazdan, doktoruma soracağım. Ama yamuksa da değilse de yani ben kesinlikle bu durumdan memnunum. Bakalım kontrolü nasıl geçecek. Biraz önce kameram düştü ve şu anda aslında birazcık da kırıldı. Yani çok parlak çekiyor, ayarlarını yapıyorum ama çok kötü oldu ya. Resmen nazarlara değdi kameram. Bakalım şu anda doktor gelecek. İçeri girdim.
Gerçi.
Aynen, süper. <laughs>
Yes. <laughs> Evet.
Şimdi kaç aylık burnumuz bizim bu arada?
beş oldu.
Beş oldu. Şu an daha sert.
Ya evet, onu ben de fark ediyorum sizde de evet.
Birazcık masaja ihtiyacımız var. Biraz da benim yardımıma ihtiyacım var.
Yardım derken masajdır umarım sadece.
Hayır, küçük iğne yapacağım sana.
Ya hayır yapmayın onu, Merve dedi.
Hayır, bir şey yok.
Kalsın, iğneye ihtiyacım yok.
Hayır, ya var. Şurası yoksa daha çok yapışır. Bekle beni. Zaten altı aydan önce iyileşmen tamamlanmayacak. Orasını ben kabul ediyorum. Ama sana birazcık müdahale edelim.
İnan ihtiyacım yok gibi ben hissediyorum.
Olsun. Burada yakında olsam, İstanbul'da olsam, aslında uzakta, uzaktaki hastalarla da e, sıkıntımız bu. Sık göremediğimiz için e, o iyileşme parametrelerini iyi takip edemiyoruz.
Hı hı. Bence ben yine çok iyiydim ya. beş aydır ilk defa geliyorum kontrole.
Hayır. Çok iyi, çok iyi.
İnanamıyorum yani. <laughs> Evet.
Ama mesela e, iki ay önce gelmiş olsan şuna izin vermezdim ben. Çoktan onu götürürdüm.
Hadi be.
Olsun, kaybettiğimiz bir şey yok.
Mesela şey diyorlar bir de sürekli burnunuz yamuk.
Zaten iyileş... Kanat mı?
Ya şu kanadınız daha yukarıda.
O değil.
Ben de diyorum ki ya zaten o kadar muhteşem olsa diyorum.
Ondan dolayı değil o.
Ya doğadaki bir şey muhteşem olmadığının aslında bir göstergesi değil mi bu?
Takipçiler oradan dolayı değil. Aslında hala hala iyileşmesi sürüyor. Şu anda yüzde seksen beş diyebiliriz aslında iyileşmenin e, complete olmasına. Daha yüzde on beşi var. Aslında gelmekleri çok iyi yaptı. Ben birazcık yapışan yerleri küçücük böyle iğnelerle açacağım.
Evet.
Hiçbir şey duymayacak, göreceksiniz zaten.
Aa, moraracağım yani.
Hayır, morarmayacak da.
Okay, tamam, tamam, tamam.
Ondan sonra tekrar gelirse de bu sefer tam iyileşmiş göreceğiz. Yani altı aydan sonra büyük ihtimalle doksan beş.
Zaten ne zaman geleceğim bir daha söyleyeyim size. Bilet aldım. Yine çok ucuz bir süper bilet buldum. Kasım'da geleceğim.
Süper, yani iki ay sonra. Benim için çok iyi.
Aynen.
O zaman daha net göreceksiniz. Duymadın değil mi?
Konuşamıyorum.
Hı?
Konuşamıyorum. Evet, çok duymadım. Yalan yok.
Ki bırakmayız öyle bir oraya bir oraya. Doğru söylüyorsun.
Yalnız kameranın en güzel yerine de ben geçmişim. <laughs> Baksana hocam.
Yasa kayıttasın. Canlı canlı.
Yavaş yavaş yavaş.
<laughs>
Gerçekten mi?
Canlı değil, canlı değil.
Olur vallahi, olur mu olur ha. Her şey beklerim.
Bu da çılgın, çılgın hemşiremiz.
Bir de yavaş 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 kaçıyorum.
Neyse. Halay çekerek gel. Halay çekerek gel.
Geri gel şimdi.
<laughs> Bastırabilirsin. Aynı şu anda yaptığım gibi. Tamam, bırakabilirsin. Gelmişken Koray da çeksin senin resmini.
<laughs> Çok hızlı gidiyorum.
Ne varsa işte.
Burnuma bayağı bir masaj yaptık. Burnumun bu kısmı birazcık sert. Burnun ucunu destekleyerek buraya masaj yapmamı istedi doktor. Buraya bastırarak masaj yapacağım. Enjeksiyon yaptı. Yani hyaluronik asit de-, dedi, bilmiyorum. Yani o dedi işte alan yaratacak burnumun dengelenmesi için. E zaten normalde daha beş ay. Ya illa iyileşme süreci daha uzun sürebilir. Ben yani şu halimden bile yam-, yamuk gözüküyor halinden bile zaten memnun. Bunu daha önce de söylemiştim. Ya şimdi bakalım, şu anda birazcık böyle şiş gözüküyor ama güzel gözüküyor. Hediye cilt bakım verdiler. Şimdi cilt bakımı yaptıracağım. Ondan sonra size tekrar cildimde gösteririm.
Yani bağışıklılığını güçlendiren bir peeling. Bütün ölü derileri alıyor.
Lekeyle ilgili bir tedaviniz var mı?
Yani tam olarak hani lekeye yönelik değil ama cilt yenileme, cildi e, tekrar baştan yaratma ile alakalı bir tedavi var. Bu da I P L lazer diye geçiyor.
Hı hı.
Onu yapabiliriz ama bu mevsimde çok tercih etmeyiz. Böyle Ekim sonu gibi yapılabilir. Daha temiz, daha sıkı, daha eşit tonlu bir hale getirmek için olan bir asit. Glikolik asit şeker kamışından elde ediliyor. Hani glikojenden aklınıza gelsin.
Hı hı. Evet evet. Hepsini biliyorum, merak etmeyin.
Ay süper.
<laughs> Glikojen, glikolik asit hepsini yapıyorum. Hemen formülü gözümde.
<laughs> Mandelikler, sitrikler, tartarikler hepsi bizde. <laughs>
Tamam.
Şimdi bu Pigment Balancing Powder dediğimiz lekeler için özel olarak hazırlanmış bir toz.
Tamam. Tamam.
Bunun mantığı şu, yüzde yirmi yedilik saf C vitamini içeriyor. Daha sonra sizin cildinize uygun olabileceğini düşündüğüm serumları ekledim. Şimdi bu karışımı karıştırıyoruz iyice.
Çok güzel.
Ve bu sizin cildinize bir ay kadar kalacak.
Of süper.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Çok güzel bir tedavi yöntemidir. Biz buna antioksidan bakımı diyoruz.
Tamam. Antioksidan bakımı.
Şimdi bu da anti-aging yapacak. Yani yine elastin, kolajen lifleri aktive ederek cildin daha sıkı, daha pürüzsüz, daha renk tonu eşit peptitlerin üretimini sağlayacak.
Tamam. Hı hı.
Gözlerimizi kapatalım.
Tamam.
Şimdi böyle biraz panik geçirebilirsiniz ama evet, çok kolay çıkacak bu arada.
Macun gibi değil mi? Çok değişik.
Temizlenmesi çok kolay bir maskedir. Kalıp gibi çıkacak. Ve çok güzel dinlendirecek gözlerinizi de. Şimdi bu kurumaya başladı yavaştan. Birazdan alacağım.
Tamam. Çok güzel ya. Ya gerçekten cildim parlıyor gerçekten.
Yarın daha çok parlayacak.
Of ya, hissettiğim duygu yeter zaten, bence böyle parlar gider yani. Çok güzel. Cilt bakımından burun kontrolünden çıktıktan sonra mutlaka İstanbul'a her geldiğimde tırnaklarımı yaptırıyorum. Jel oje yaptırıyorum. Aynı Japonya'daki gibi çok beğendiğim bir jel tırnakçı var. Nişantaşı'nda. Ya aslında böyle şey de tam Nişantaşı da denmez. Şişli Perihan Sokak'ta. Çok beğeniyorum. İki tane Rus kız kardeş işletiyor. Fiyatlar dışarıya göre çok iyi ama kalıcılığı efsane. Çok güzel model yaptılar bana. Şöyle size hatta şöyle Instagram adreslerini şuradan göstereyim. Şöyle Matreşka diye. Ya, inanın çok beğeneceksiniz. Ya şiddetle tavsiye ediyorum size. İçerisi de böyle küçük bir yer. Selam. <laughs> Selam. Yani dediğim gibi her geldiğimde mutlaka uğruyorum. Böyle küçücük size tavsiye ederim. Hem çok hijyenik hem de çok süper yapıyorlar. <laughs> Teşekkürler. Günaydınlar. İkinci günün sabahındayız. Zaten ses tonumdan da <laughs> sabah olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü sabahları böyle sesim acayip böyle değişik çıkıyor. Konuşmaya başladıkça başladıkça normalleşiyor. Trafikteyim. Yani aslında şu anda bir tane alışveriş merkezine doğru gidiyorum. Ama alışveriş yapmayacağım. Aslında arkadaşımla buluşacağım ve ona en böyle kolay tarif edebildiğim yer orasıydı. O da karşıdan geliyor. Ben buradan gidiyorum. İkimiz de trafikteyiz. Zaten sabahları İstanbul'un trafiği belli yani. Ama alıştık, bana normal geliyor. Yani bir sorun yok benim için. Müzik dinliyorum. Böyle rahat rahat gidiyorum. Rabia ile buluşacağım. Eski Japonya vloglarımdan Rabia'yı bilenler olabilir. Ya Rabia bana böyle Japonya'nın hani belki de böyle kalan en güzel böyle anısı, hatırası ve arkadaşı oldu. Onlar biz taşınmadan tam iki ay önce, üç ay önce Türkiye'ye taşındılar. Sonra onlar hani aslında Almanya'da doğmuş, büyümüş. Hani sonuçta Türkçeleri çok iyi tabii ama böyle Türkiye'yi çok bilmiyorlar aslında. Yani en azından İstanbul'da böyle aman aman böyle her yerini bildikleri yok. Ama tabii ki de arkadaşım çok hızlı bir şekilde öğreniyor şu anda. Onunla buluşacağız. Rabia ile buluşacağız. Aylardır görüşmüyoruz. Acayip özledim ve çok mutluyum tabii. Konu muhtemelen Japonya'da olur. Bir sürü Japonya hakkında, anılarımız hakkında filan da konuşuruz. Birlikte kahvaltı edeceğiz. E zaten dün sabahtan Merve ileydim. Onunla çok güzel kahvaltı ettik. Aslında akşamına da üniversite ev arkadaşlarımla buluştum. Ama çok geceydi ve çok sesli bir yerde. O yüzden hani çekemedim, herhangi böyle bir şey yapamadım. Ama vaktim acayip güzel geçiyor. Sonra oradan da Kadıköy'e geçeceğim.
Sonra dün biliyorsunuz doktora gittim. Yani burun kontrolüme gittim. Ya burnuma iğne yaptı. Ya bilmiyorum şu anda görüyor musunuz? Burnum çok şiş. Artı yani şuraları çok acıyor. Yani haklıymışsınız. Burnum yamukmuş. <laughs> Gülemiyorum da Allah'ım, burnum çok acıyor. Yani normalde yani yapışmış dedi bir taraf. Derisi güya kemiğe yapışmış. Bilmiyorum yani belki de öyledir. Ben çok anlamıyorum. Hani ben eski halinden de çok memnundum. Yamuk olması falan da beni çok böyle rahatsız etmiyordu aslında. Ya da en azından gelen yorumlarda işte belki burnun çok kötü yok. Şurası birazcık havada duruyor. Ya bilmiyorum, bana zaten böyle burun ameliyatı olduktan sonra muhteşem olması çok böyle daha kötü geliyor aslında. Hani böyle hiçbir şeyin muhteşem olmaması bu hayatta çok daha böyle normal. Yani evet burun estetiği oldum, tamam, şu an halinden çok memnunum. E, eskisinden de çok memnuniyetsiz olsam kırk yaşına kadar ameliyat olmak için beklemezdim. Yani ikisinden de memnunum. Şu anda bu hali işte birazcık canım acıttığı için. Aslında görüntüsü biraz büyüdü. Yani burnuma iğne yapıldığı için. Belki de benim zaten yüzüm gözüm çok hassas. Biliyorsunuz ne kadar yüzüm morarmıştı. Size hatta bak buraya ekleyeyim buralara o mor halimi, yüzümün ilk ameliyat halini görün. Hani inanamazsınız zaten o aralar hiç ne vlog çektim ne Instagram'a reel ne fotoğraf falan koydum. Hep böyle fotoğraflarda yüzüm falan kapalıydı yani. Ya umarım geçer çünkü şu anda özellikle yola da baktığım için çok trafikteyim, yavaş gidiyoruz zaten. Burası çok şiş. Ya umarım geçer.
Arkadaşımla buluştuktan sonra telefonları yaptırmak için Kadıköy'e geldim. Aslında daha önce hatırlarsanız birkaç o şu kötü vlogumda telefonun ekranı kırılmıştı. Sonra burada Kadıköy'de bir telefoncuda yaptırmıştım. Hatta biraz önce böyle sonra bana demişti ki telefoncu, yani yanlışlıkla ama en doğru yere geldim falan, böyle acayip ikna edici konuşmalar falan. Yani takip ediyorsa buradan selamlarımı söylüyorum zaten. Yani neyse ekranı yaptı. Ben iki bin beş yüz lira para verdim hatta telefon ekranı değiştirmesine. Ondan sonra ya, tek ekranı değiştirdi. E zaten biliyorsunuz iki üç gün sonra tekrar İsviçre'ye geri döndüm. Ve geri döndüğüm gibi daha ilk şarjı, ya ilk şarjı bitti ve benim şarja taktıktan sonra ekranı tekrar çalışmadı. Herhalde dedim bir iletişimsizlik oldu, bir şey oldu herhalde. Neyse şimdi geldim Kadıköy'e tekrardan götürdüm telefonu. Ekran değişmesi lazım dedi. E ben dedim ki ben zaten ekranı değiştirdim ve size değiştirdim. iki bin beş yüz lira para verdim. Hani bu mudur? Yani tekrar ekran değiştireceğim. Yani neyse hiçbir şey demedim. Ekranı değiştirdim. Ya bari dedim hani iki ay üç ay bir şey kullanılır. Az para da vermiyoruz. Yani neyse Allah'tan ne bu dünyanın diğer tarafı da var filan. Neyse ben şimdi çıktım. Neredeyim? Aslında yani şu anda <laughs> görüyor musunuz bilmiyorum. Burada Kadıköy'de Dürümcü Emmi. Evet böyle bir yer var. Biz normalde kızım aslında Fenerbahçe'de basket oynarken böyle gece antrenmandan çıktığımızda buraya çok yakın çünkü Fenerbahçe Bela sesleri. Burada bazen çorba içerdik. Ben et sevmiyorum normalde çok. Yani hiç gerçekten hiç istemiyorum aslında. Ama beyran çorbasını çok seviyorum. Şimdi etlerini çok yemeden suyundan içerek böyle saf kolajen gibi çorba içiyorum.
Ee, bundan sonra ne yapacağım? Bundan sonra muhtemelen artık eve gideceğim. Çok yoruldum zaten. Böyle birazcık moralim de bozuldu.
Bir videonun daha sonuna geldik. Eve geldim. Çok yorgundum. Bu artık gidişimin son günü. Yani bu İstanbul'daki son günümdü. Bayağı yoğun geçti. Moralim çok bozuk. Burnum hala çok kötü. Yandaki şeklini hiç beğenmiyorum. Çok şişti. Doktor geçecek dedi ama emin değilim. Ya zaten asıl burnum ve perdeler için gelmiştim. Yani böyle bilmiyorum. Umarım geçer. Umarım geçer. Yani çünkü şu anda aslında birazcık moralim bozuk. Bu videoda böyle bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese İstanbul'dan selamlar. Bay bay.